Kabil'de yabancıların kaldığı bir misafir evi basıldı. Militanlar Park Palas'taki konukları yedi saat boyunca rehin tuttu. Yapılan operasyonda üçü terörist olmak üzere beş kişi öldü, beş kişi de yaralandı. Binada Amerikalı, Türk ve Hintli misafirlerin bulunduğu öğrenildi. Vatikan'ın Filistin'i devlet olarak resmen tanıdığı bildirildi. Filistin devleti ibaresinin yer aldığı antlaşmanın kısa süre içinde imzalanması bekleniyor. İsrail Dışişleri Bakanlığı sözcüsü kararın hayal kırıklığı yarattığını açıkladı. Mahmud Abbas cumartesi günü Roma'da Papa Francesco ile bir araya gelecek. Bir kaynak makinesinden sıçrayan kıvılcımlar başkent Manila'nın sanayi bölgesi Valenzuela'da bulunan terlik fabrikasında yangına yol açtı. Kentex Manufacturing isimli şirketin üretim yaptığı iki katlı fabrikada bulunan lastiğin yangının hızla yayılmasına neden olduğu belirtildi. Lübnan Hizbullah'ı ve Suriye ordusuyla IŞİD ve El-Kaide'ye bağlı Nusra Cephesi arasındaki çatışmalar sürüyor. Sınır yakınlarındaki Kalamun Dağları'nda operasyonun sürdüğü açıklandı. Şam yakınlarında stratejik konumu önemli Kalamun bölgesinin yüzde sekseninde IŞİD'in üstünlüğüne son verildi. Endonezya, su, gıda ve tıbbi yardımda bulunduğu mültecileri teknelerle yeniden denize bırakıyor. Çoğunluğunu Myanmar ve Bangladeşli'nin oluşturduğu beş yüz kişiyi taşıyan Bangladeş teknesi karadan uzaklaştırıldı. Malezya'da aynı uygulamaya başlanacağını duyurdu. Burundi'de General Niyombare'nin Cumhurbaşkanı Nkurunziza'nın üçüncü kez seçilmesinin huzursuzluğa yol açacağı gerekçesiyle görevden alındığını açıklamasının ardından belirsizlik sürüyor. Ordu generalin darbe girişiminin başarısız olduğunu açıklarken orduyla isyancılar arasındaki sokak çatışmaları sürüyor.